Birinci soruya bakalım. Güneş dünyaya göre çok büyük boyutlara sahiptir. Ayrıca güneşle dünya arası uzaklık da göreceli olarak fazladır. Bu yüzden güneşten gelen ışınlar dünya için paralel ışın demeti olarak düşünülür. Bu paralel ışık demeti içinde dünya hem kendi ekseni etrafında dönerken hem de güneş etrafında döner. Güneş etrafında dönerken de bazen güneşe yaklaşır bazen de uzaklaşır diye bir ifade verilmiş. Daha sonra dünya güneşten ışık alırken dünya yüzeyindeki ışık akısı fi oluyor diye söylenmiş. Buna göre dünya kendi ekseni etrafında dönerken ve dünya güneş etrafında dönerken güneşe yaklaştığı sırada dünyanın ışık akısı nasıl değişir diye sorulmuş. Şimdi e, burada aslında klasik bir hani aydınlanma şiddeti ve ışık akısı hesaplama ile alakalı klasik bir soru sor- sorulmuş. Daha doğrusu yorumlama ile alakalı. Şimdi onu önce soruyu anlatmadan önce şurada e, kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Şimdi aydınlanma şiddeti birim yüzeye düşen, e, daha doğrusu dik olarak düşen ışık akısı miktarına verilen isim. Burada toplam ışık akısını hani kısacası kısa kısa bahsetmek istiyorum burada. E, toplam ışık akısını fi olarak nitelendiriyoruz. Akının düştüğü alana da A diyoruz. Burada aydınlanma şiddetimiz ışık akısının akının düştüğü alana oranıyla bulunuyor. Yani E eşittir fi bölü A ile bulunuyor. Eğer ışık kaynağımız küre merkezinde ise bu durumda kürenin yüzey alanını dikkate alıyoruz. Kürenin yüzey alanı da dört pi r kare ile hesaplandığı için biz fi'yi, dört pi i'yi dört pi r kareye oranladığımızda sonucumuz buradaki dört pi'ler sadeleşiyor. I bölü r kare kalıyor. Ama burada bir tam küre ise bunu dikkate alıyoruz. Yani bir tam küre ise e, ne oluyor? üç yüz altmış dereceden bahsediyoruz. Ama eğer bir tam küre değilse ya da mesela biz şöyle çizersek mesela şöyle göstereyim. Örneğin şurada bir ışık kaynağı var kürenin merkezinde ama kürenin bir dilimi verilmiş. Örneğin altmış derece verilmiş. E bu durumda senin ışık e, akın aslında burada dört pi i değil dört pi i çarpı alfa bölü üç yüz altmış olacak. Yani dört pi, şöyle düzgün yazayım bir saniye. dört pi i alfa bölü üç yüz altmış. Alt tarafta da dört pi r kare olacak. Yine dört pi'ler sadeleştiğinde bu durumda senin yeni e, şeyin aydınlanma şiddetin I çarpı alfa bölü üç yüz altmış çarpı r kare diyebilirsin. Buradaki üç yüz altmış zaten aşağıya gelecek diyebiliriz. Yani eğer bir tam küre verilmezse, böyle dilimler verilirse de bu şekilde hesaplıyoruz. Daha sonra ise şurada şuraya bakalım. Burada ne demek istiyor? Burada bir ışık kaynağımız var. Bir perde verilmiş. D kadar uzaklığa, uzaklıktayız ve burası dik. Dik olması önemli. Aydınlanma şiddeti şurada bulduğumuz I bölü R kare var ya, burada D olarak verildiği için I bölü D kare olarak hesaplanmış. Eğer dik olmazsa, o da aşağı tarafta hemen, onu da şöyle göstereyim. Eğer dik olmazsa ne yapıyoruz? Yine bir ışık kaynağımız D kadar uzaklık alfa e, açısının bize verilen bu açının ölçüsünün kosunu alıyoruz. Kosinüsünü alıyoruz daha doğrusu. Ve şuna dikkat edelim. Bazen şurayı da verebilir. Şurayı verir. Mesela beta der, buraya sallıyorum. Senin bulman gereken yer burası. Burayı nasıl tanımlıyoruz? Normalle e, ışık kaynağı arasındaki açı. Yani ışınla e, normalin arasındaki açının kosinüsünü alıyoruz. Ona dikkat edelim. Eğer dik gelmezse de bu şekilde hesaplıyoruz. Bu kısım böyle.
Daha sonra yani şimdi bize soruda asıl kıyaslamamız gereken nokta ne? Bir noktasal ışık kaynağımız vardır. Bir de paralel ışık kaynağımız vardır. Paralel ışık demetlerimiz vardır. E, paralel ışın demetlerinde, yani bize soruda verilene baktığımızda olay çok zor değil. Şimdi mesela şurada örneğinden bahsedilmiş. Hemen onu alıyorum. Işık demetleri birbirine paralelse ışık demetlerine dik tutulan ekranın konumu değişse bile yüzeyindeki aydınlanma değişmeyecektir. Çünkü bizim aydınlanma dediğimiz şey ne? Fi bölü A değil mi? Tamam, ışık akısı bölü yüzey alanı. Benim buradaki ışık akım nedir? Gelen şu okların sayısıdır değil mi? Bu, mesela birinci konumdayken de hepsi e, perdenin üstüne düşüyor. İkinci konumdayken de hepsi üstüne düşüyor. Üçüncü konumdayken de hepsi üstüne düşüyor. Dolayısıyla fi değişmiyor. Aynı zamanda perdenin yüzey alanı da değişmiyor. Ona da dikkat edelim. Eğer perdenin yüzey alanı değişmiş olsaydı burada aydınlanma şiddeti hakkında farklı yorumlar yapabilirdik. Ancak perdenin yüzey alanı değişmemiş. Dolayısıyla hem fi hem de A değişmediği için aydınlanma şiddeti hem birinci konumda hem ikinci konumda hem de üçüncü konumda, yani hepsinde aynıdır diyebiliriz. Dolayısıyla değişmiyordur diyoruz. Yani bunun soruyla bağlantısına bakacak olursak hemen şurada soruyu açayım. E, şunu silelim. Heh. Şimdi kendi ekseni etrafında dönerken demiş. Kendi ekseni etrafında dönerken de yine bakın şöyle mesela bu şurası, sallıyorum şu kısım arkaya gelsin. Hiç fark etmez. Sonuç olarak eksen eğikliği e, hani burada aynı olduğu için hani her, her seferinde şu yarı yüzeyini gösterecek. Şu yarı yüzeyini gösterecek ve benim burada hem perdem değişmeyecek, deminki söylediğim gibi yüzey alanım değişmeyecek, hem de üstüne düşen benim ışık akım değişmeyecek. Yani üç tane düştüyse sallıyorum üç tane düşüyor burada. Yine yarım kısmına üç tane düşecek. Hem fi hem de A değişmediği için kendi eksen etrafında dönerken ışık akısı değişmeyecek diyoruz. Cevabımız B oluyor sanırım. E, güneşe yaklaşırken ya da uzaklaşırken, bakın yine yaklaşma uzaklaşma mantığı şurada olduğu gibi şurada gösterdim. Birinci konumda sallıyorum işte ışık demetinden ışık demetine en yakın konum. İkinci konumda uzaklaşıyor, üçte daha da uzaklaşıyor. Ancak ne oluyor? Aydınlanma şiddeti değişmiyor. Şimdi sorumuzu anlattık aslında. Şurada alt tarafta e, burada şeyden bahsediyor bu arada. Şu kısımda da hani üçüncü kısımda da e, yüzü hani perdenin yönünü değiştirirsen akı miktarı değişebilir diyor. Yani aslında demek istediğim şey şu, demin de söylemiştim. Perdenin boyutunu küçültüp büyütmekle e, perdenin şeyini e, yönelimini değiştirdiğin zaman aynı sonuç elde ediliyor. Yani aynı sonuç dediğim şu. Sen perdenin boyutunu küçülttün, büyüttün. Üstüne düşen ışık akısıyla doğru orantılı olarak aydınlanma şiddeti değişecek. Buradaki kısımda şurada e, ne perdenin boyutu ne de ışık akısı değişmişti. Ancak burada perdenin yönü değişiyor. Perdenin yönü değiştiği için dolayısıyla üstüne düşen ışık akısı da değişiklik göstermiş oluyor. Onu da e, o açıyla orantılı olarak bulacağız. Şimdi Daha sonra şurada noktasal ışık kaynağı olacak. Şuradaymış. Heh. Şimdi noktasal ışık kaynağında olay biraz daha farklı. Bakın burada da gösterdiği gibi noktasal ışık kaynağına yaklaştığımızda ışık akısı artıyor. Neden? Bakın üstüne düşen e, şeyler daha fazla, çubuklar daha fazla uzaklaştığında çubuklar azaldı. Yani daha çubuk dediğimde ışın demetinden bahsediyorum, azaldı. Mesela perdenin boyutunu küçülttüm, azaldı. Yani ben şunu söyleyebilir miyim? Perdenin boyutu sabit kaldığı suretçe, perdenin boyutunu sabit tuttuğumda ben bu e, perdeyi yaklaştırdığımda üstüne düşen ışık akısı daha fazla olduğu için aydınlanma şiddeti daha büyük olacak. Uzaklaştırdığımda ise üstüne düşen ışık akısı daha az olduğu için ne olacak? E, aydınlanma şiddeti daha az olacak. Şimdi tekrar gösteriyor mesela aynı şeyi. E, şu an perdeyi yaklaştırması gerekiyor. Evet, perde yaklaşıyor. Bakın üstüne düşen ışın demetleri arttı. Şu an ışık akısı arttı ve aydınlanma şiddeti daha fazla. Perdeyi aynı boyutta uzaklaştırdığında üstüne düşen ışın demetleri azaldığı için ışık akısı ve aydınlanma şiddeti azalır diyoruz. Burası da bu şekildeydi. Yani soruyla birlikte aydınlanma şiddetini de bir kısaca tekrar etmiş olduk diyebilirim. Şimdi ikinci soruda neyden bahsedilmiş? E, sınıfta elektrik akımı konusunu işleyen Erdem öğretmen konunun daha iyi anlaşılması için tahtaya şekildeki mekanik düzeneyi çiziyor demiş. Sürtünmesiz eğik düzlemin A noktasından bırakılan M kütleli cisim yatay zeminde bulunan sürtünmeli B C yolunu geçerek yoluna devam ediyor. Sürtünmeli B C yolu varmış. Tamam. Buna göre Erdem öğretmen elektrik akımı konusunu anlatırken yargılarından hangileri doğrudur diye söylenmiş. Şimdi cismin bırakıldığı yüksekliği pilin gerilimine benzetmektedir. Ee, şimdi burada M G H dediğimiz bir enerji var. Potansiyel enerjimiz var. Bu potansiyel enerjiyi pil de hani devreye bir potansiyel sağlıyor ya, bir gerilim e, kaynağı olduğu için potansiyel oluşturmuş oluyor. E, bizim potansiyel enerjimiz de pildeki gerilimin sağlamış olduğu potansiyel e, benzer. Hani analojik olarak benzetebiliriz bunları. Dolayısıyla birincisi doğru. İkincisinde sürtünmeli B C yolu dirence benzetilmektedir. Sürtünme nedir? E, direnç zaten e, akımın geçmesini engelleyen bir yapıdır, değil mi? Bir devre elemanıdır. E, sürtünme de nedir bu durumda? Sürtünme de zaten senin hareketine ters yönde, genellikle ters yönde olan bir durumdur. Dolayısıyla direnci benzetebiliriz. Cismin hızını elektrik akımına benzetmektedir. Hız bunların sonucunda oluşan bir şeydir. Yani bir, nasıl diyeyim size, işte hani e, enerjinin sonucunda oluşan bir yapıdır. Enerji işte potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Kinetik enerji de e, yapılan iş değişimine eşittir ve hıza yönlendirir biz, değil mi kinetik enerji? Bu durumda elektrik akımında devrede dolanan bir e, şey değildir. Daha doğrusu gerilim sayesinde ortaya çıkan bir şey değildir. Yani elektrik akımı gerilim sayesinde ortaya çıkıyor. Hız da potansiyel enerji sayesinde, kinetik enerji sayesinde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu da benzetilebilir. Cevabımız E seçeneği olacaktır.
Şimdi bu soruda sürtünmesi önemsiz düzenekte masa üzerinde duran bir arabaya ip yardımıyla şekildeki gibi bir kefe bağlanmış olup bu kefe içindeki ağırlıklarla serbest bırakıldığında arabayı harekete geçirmektedir diyor. Sistem serbest bırakıldığında araba A noktasından B noktasına T sürede geliyor. Bu sırada araba üzerinde iş yapan kuvvetin yaptığı iş W, bu kuvvetin gücü P oluyormuş. Kefeye fazladan bir yük daha konulup deney tekrarlanırsa niceliklerinden hangileri ilk, ilk duruma göre artar diye sorulmuş. Şimdi ilk önce burada iki tane yük olduğu için başlangıçta iki F diyelim. Ee, daha sonra bir tane daha koyulacağı için ne olacak? üç F olacak oran orantı mantığından. Şimdi başlangıçta şöyle yapalım, hemen rengi değiştireyim. Başlangıçta iki F kuvvetim var temel yasa formülümden. Arabanın yükü değişmiyor. M çarpı A X diyelim. Tamam mı? Daha sonra ise üç F diyelim. üç F son durumdaki kuvvetim M çarpı A Y olsun. Bu durumda burada bir oran orantı yine mantığı yapacak olursak burada A Y kaç gelir? üç A gelir. üç F bölü M'den. Burada da A X kaç gelir? iki A gelir. Yani başlangıçta iki A ile ivmeleniyorken aracım son durumda üç A ile ivmeleniyormuş. Tamam, güzel. Şimdi e, bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra iş hakkında yorum yapalım mesela. Şu yolumuzun uzunluğu şurası. Değiştirelim şunu. Bir saniye. Şu yolun uzunluğu x kadar olsun, tamam mı? Şimdi bizim iş formülümüz ne? İş formülümüz ne? V eşittir F çarpı X değil mi? Tamam. Benim yolum sabit, X sabit. Tamam. Daha sonra F, yani F arttığında benim yaptığım iş artacak. E ben başlangıçta iki F kuvvetiyle e, bu aracı hareket ettiriyorken son durumda üç F ile hareket ettiriyorsam ne oluyor? Benim kuvvetim artmış oluyor. Dolayısıyla işim de ne olmuş olacak? Artmış olacak. Yani iş artar diyoruz. Tamam. Daha sonra ne var? Daha sonra T süresi ve güç hakkında yorum yapmamız, yapmamız isteniyor. T süresi hakkında şöyle yorum yapabiliriz. Bizim işte bu bir boyutta sabit ivmeli hareket formülümüzü kullanarak x eşittir v sıfır çarpı t artı bir bölü iki a t kare formülü kullanarak başlangıçta hızımız sıfır. X yolumuz sabit. Aynı yolda hareket ediyoruz. A B yol aralığında hareket ediyoruz. İvmemiz arttığında ne oluyor? Süremiz azalıyor değil mi? Ters orantılı olsun ki birbiriyle x sabit kalabilsin. Buradan yorumlayabiliriz, tamam mı? Şimdi ivme e, son durumda üç A, yani ivmemiz arttı. Dolayısıyla t ne olacak? Azalacak. Yani benim son durumdaki t sürem e, başlangıçtakine göre azalmış olacak, artmış değil. Tamam mı? Şimdi başka ne var? Bir de ha, güç var. Gücü nasıl buluyoruz? Gücü de şöyle buluyoruz. P eşittir V bölü T ya da E bölü T de diyebilirsiniz. Elektrikte şöyle kullanılıyor ama fark etmez. E bölü T ya da V bölü T diyebiliriz. Burada bizim V artıyor, işimiz artıyor. Süremiz azalıyor son başlangıçtakine göre. Şimdi V arttığında güç artar. T azaldığında paydada olduğu için yine güç artar. Dolayısıyla ne olacak? İlk duruma göre artan niceliklerimiz e, iş ve güç olmuş olacak.
Şimdi dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda ne diyor? Bir postacı elindeki postayı adresine götürürken doğrusal sokağın başında bulunduğu andan adrese gelene kadar geçen süredeki konum zaman grafiği şekildeki gibi oluyor diye söylenmiş. Postacı adrese kırkıncı saniyede vardığına göre yargılarından hangileri doğrudur? kırkıncı saniye şurası. Adrese şurada varmış. Tamam. Şimdi şunu bilelim. Konum zaman grafiği ve hız zaman grafiğini incelerken konum zaman grafiğinde şu kırılma noktaları bizim yön değiştir- değiştirdiğimizi ifade eder. Yani mesela sen şöyle gidiyorsun, artı yöndesin. Bu tarafa doğru gidiyorsun, eksi yöndesin. Tamam. Hız zaman grafiği vermiş olsaydı şu zaman ekseninin üstüne artı, zaman ekseninin altına eksi demiş olacaktık. Şimdi burada ve burada doğrusal yol olduğu söylenmiş mi? Ha, doğrusal sokağın başında demiş. Tamam. Şimdi şöyle bir yol olsun. Ben buradan ee, nasıl diyeyim? Şöyle diyebilirim. yüz diyelim, tamam mı? yüz şuranın tamamı. yüz. Daha sonra altmışa geri dönmüşüm. altmış başlangıçtan itibaren altmış, yani kırk geri dönmüşüm. Zaten yüzden altmışı çıkarttığında şurada yüzden altmışı çıkarttığında kırk kalıyor. Yani senin kırk geri döndüğünü göstermiş oluyor. Adresin, adresin sokağın başına uzaklığı yüz altmış metredir. Bizim ulaştığımız adres burası. Sokağın başı burası. Aradaki mesafe altmış, yüz altmış değil. Postacı postayı teslim edene kadar toplam yüz kırk metre yol yürümüştür. Önce yüzü gitti, sonra kırk geri döndü. Evet, yüz kırk metre yol yürümüştür. Postacı gerekli adresin önünden otuzuncu saniyede geçmiştir. Şimdi e, otuzuncu saniyede nerede bu adam? Sokağın sonuna doğru gitmiş. Yani yüzün yüzde. Bizim peki varmamız gereken e, yer neresi? Adres neresi? O da altmışıncı yerde. Yani başlangıçtan, sokağın başından altmış metre sağda. Ama adam yüze gitmiş. Yani otuzuncu saniyede. Dolayısıyla adresin önünden otuzuncu saniyede geçmiştir diyemeyiz. Bu da yanlış olmuş oluyor. Cevabımız bu durumda B olmuş olur diyoruz. Şimdi şu soruya bakalım. Yatay zemin üzerinde içinde H yüksekliğinde su bulunan kapağı kapalı plastik şişe şekildeki gibi olup şişe üzerindeki A noktasından bir delik açıldığında suyun zemine düştüğü ilk nokta X oluyor. Suyun zemine ulaştığı ilk yerin Y noktası olabilmesi için, yani daha uzağa gidebilmesi için e, hangileri tek başına yapılmalıdır diye sorulmuş. Deliğin yarıçapını büyütmek. Şimdi Bernoulli prensibini düşünecek olursak burada deliğin yarıçapını büyütme, büyütmek konusunda e, kesit alanı arttığında senin ne olacak? Hızın düşecek değil mi? Hızın düştüğü için de basıncın artacak vesaire gibi yorumlar yapacağız. Ama burada hız ve kesit alanı e, hakkında yorum yapsak yeterli aslında. Şimdi şöyle düşünelim. Bir su hortumu var elimizde. Su hortumunun ucunu sıkıştırdığımızda, yani kesit alanını azalttığımızda daha uzağa gitmiyor mu? Yani X artıyor, menzil artıyor. Menzil artarsa ne olur? Hız artmış olur değil mi? Yani daha uzağa gidebilir. Deliğin yarıçapını küçülttüğümüzde daha uzağa gidebilir. Büyüttüğümüzde değil. O yüzden birinci öncülümüz yanlış.
Su yüksekliğini arttırmak. Sen su yüksekliğini arttırırsan, suyun hani e, yüksekliğini, suyun içine biraz daha su koyarsan, başlangıçta şurası sallıyorum x iken e, biraz daha arttırdım mesela, işte iki x oldu. Yani bu durumda ne olur? E, sıvı basıncımız bu noktaya etki eden yani sıvının, daha doğrusu o noktanın üstündeki sıvı miktarı arttığı için sıvı basıncı başlangıçtakine göre daha fazla olmuş olur ve basınç fazla olduğu için daha uzağa gidecektir. Su yüksekliğini arttırmak etkilidir. Şişenin kapağını açmak. Şimdi şişenin kapağını açtığımızda e, aslında basınçla alakalı tam bir yorum yapamıyoruz. Yani içerisinde hava bulunan bir şişeden bahsediyoruz. Ben bunu kapağını açtığımda içeriye biraz daha hava akışı girebilir. İçerideki hani havayla dışarının dengelenme süresi boyunca e, bu su daha geriye de gelebilir, daha uzağa da gidebilir. O yüzden hani buna kesin diyemeyiz. Çünkü dengelenme süreci var. O denge sürecinde burada her şey olabilir. Su bir bu tarafa gider, bir bu tarafa gelir. O yüzden bunu hani tam anlamıyla söyleyemeyiz. E, cevabımız bu durumda yalnız iki olur diyoruz. Altıncı soruya bakalım. İçi dolu homojen bir silindirin yarıçapı R, yüksekliği H olup kendisiyle beraber taşıyabileceği en fazla yük G, dayanıklılığı D'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi düzgün, hani bir kesit alanı üstünde düzgün yükselen cisimlerde bizim dayanıklılık formülümüz neydi? bir bölü H'tı, değil mi? Normalde de zaten kesit alanı bölü e, hacim dediğimiz bir formülle buluyoruz bunu. Kesit alanı bölü hacim. Yani burada kesit alanımız ne? Pi r kare değil mi? Hacimimiz ne? Pi r kare h. Bu durumda bir bölü h dediğimiz o genel sabit formülümüz düzgün cisimler, düzgün yükselen cisimler için bir bölü h formülü kullanacağız. Şimdi bir bölü h yani dayanıklılık eşittir bir bölü h diyebiliriz. H arttırılırsa G azalır demiş ikinci öncülde. Üçüncü öncülde H azaltılırsa D artar. H azaltılırsa paydayı azalttığında dayanıklılığın artar. Üçüncü öncülümüz kesin doğru. Şimdi R artırılırsa G ve D değişmez. H arttırılırsa G azalır. H arttırılırsa sen şöyle bir şey var. M eşittir D çarpı V formülünde sen burada H'ı arttırdığında bu cismin yüksekliğini arttırmış olursun. Dolayısıyla hacmini arttırmış olursun. Hacim artarsa yoğunluk sabitken kütle artar. E kütle artarsa G azalır mı? Hayır, artar. İkinci öncül yanlış. R artırılırsa G ve D değişmez. G'nin artacağını söyledik. E, R'nin ise burada evet D değişmez. Onda bir sıkıntı yok. Ama G artar olacak. D neden değişmez? Düzgün yükselen cisimlerde sadece yüksekliğe bağlıdır dayanıklılık. Yani dayanıklılık daha doğrusu. D değişmez değil. D artar. G ise e, pardon D artar değil. D değişmez. G artar olacak. Yani birinci öncül yanlış diyoruz.
Geldik yedinci soruya. yedinci soruda şurada zaten çözmüşüm sanırım. Hemen soruya bakalım. Homojen bir sicimin bir ucu duvara bağlı olup bir ucuna enine dalga oluşturan bir kaynak varken oluşan dalgaların ilerleme yönü ve boyu şekildeki gibidir. Dalgaların yayılma sürati on olduğuna göre denge ekseninde bulunan K noktası verilen andan itibaren kaç saniye sonra ikinci kez çukur noktasında olur? Şimdi birinci çukur noktası burası. İkinci çukur noktası da burası değil mi? Tamam. Şimdi biz şunu biliyoruz. Dalga boyu iki tepe arasındaki mesafe ya da iki çukur arasındaki mesafe ya da şöyle şu ikisi arasındaki mesafeye de kırk diyebilirsiniz. Zaten paralel oluyor fark ettiyseniz. kırk santimler eşit olmuş oluyor. Yani bu durumda benim dalga boyum kırk, e, hızım on. Ben burada şunu düzgün yazayım. X gibi görünmüş. Mantıken X ile aynı mantıkla çalışıyor ama lambda diyelim. Lambda eşittir V çarpı T. T burada periyodumuz. E, ne olacak? kırk, e, on, kırk ona böldüğünüzde dört gelmiş oldu. Yani periyodumuz dört saniye. Yani benim birinci tepe oluştuğundan ikinci tepe oluşana kadarki sürem dört saniye. Bir tam tur diyebiliriz buna. Şimdi ben K noktasındayım. Bir tam tur daha doğrusu dört saniye ise şunu da söylememiz gerekiyor. Şöyle parçaladığımızda, hatta şuraları bir sileyim. Şöyle parçaladığımızda şuradan, şuradan, şuradan kestiğimizde ne geliyor? dört saniyeyi nasıl bölebilirim? bir, bir, bir. Yani her bir şu parçayı bir saniyede alıyor. K buradaysa, K bu noktadaysa bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. İkinci çukur olduğu yer burası. Burası birinci çukur, ikinci çukur. Kaç geçti? bir, iki, üç, dört. Ee, bir dakika sayayım. bir, iki, üç, dört, beş saniye. Aynen. beş saniye sonra e, ikinci çukur noktasına gelmiş oluyor diyebiliriz.